Aselsan'da tasarladığımız ve geliştirdiğimiz termal el dürbünü gece ve gündüz iyi ve kötü hava şartlarında, özellikle kötü hava şartlarında hedefin tespit edilmesi, mesafe ölçümü, yer koordinatlarının belirlenmesi, istikamet ve yükseliş açılarının tespitiyle hedefin konum bilgilerini atış destek unsurlarına aktarımıyla çalışan bir termal el dürbünümüz. Aselsan'da geliştirdiğimiz ve tasarladığımız bir sistem. Harekatlarda öncü birliklerin elinde hedefin tespiti, menzil bilgisi ve konumunu belirleyip ateş destek unsurlarına bilginin aktarımıyla çalışan bir cihaz. Termal kamera var içerisinde. Bir lazer mesafe bulucumuz var. Sayısal manyetik pusulamız var. Ayrıca bir GPS'imiz mevcut sistemin içerisinde. 4 kilo ağırlığında elde taşınabilir. İstenildiğinde 3 ayağın üzerine monte edilebilir bir sistem.
Tamamen Aselsan'da.
Tümüyle Aselsan tarafından tasarlanan, şu anda kalifikasyon testlerine hazır hale getirdiğimiz, yıl sonunda da üreteceğimiz cihazımız.